Gelin doksan ikinci bölüm, Cihan'ın büyük sırrı. Cihan konuşmaya başlıyor. Sana Beyza hakkında bir sır vereceğim, dediğinde tüm gözler onda. Bu itiraf, izleyicilerde hayret ve merak uyandırıyor. Aralarındaki bu sürprizli konuşma, güçlü bir duygusal dalgalanmanın fitilini ateşliyor. Sır perdesi aralanırken dostluk ve aile bağları sınavdan geçiyor. Cihan'ın açıklamaları, ilişkilerin temellerini sarsacak güçte. İzleyiciler, her bakış ve ifadeden derin anlamlar çıkararak karakterlerin iç dünyasına dalabiliyor. Bu sır, yalnızca başlangıç. İzleyiciler, olayların nasıl çözüleceğini ve kimin sadık kalacağını merakla bekliyor. Cihan'ın hamlesi herkesi yeniden düşünmeye ve gelecek olaylara odaklanmaya zorluyor. Heyecan, sırlar ve duygusal akıntılarla dolu bu bölümü kaçırmayın. Gelin doksan ikinci bölümde çözülmemiş sırlar ortaya çıktıkça drama doruk noktasına ulaşıyor. Cihan'ın hamlesi tüm dengeleri değiştirmişken, her anı kaçırmak büyük bir kayıp olur.